Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skibidi Tomber Arm Blast oynuyoruz. Bakın, yanımda kameraman var gördüğünüz gibi. Şaka yapıyorum, yanımda ciddi kameraman var. Ve ben bununla bir bilek güreş yapmak istiyorum. Gel lan buraya. Gördüğünüz gibi yendik. Ben bu oyunda bayağı bir kasıldım sizden önce, hatta 3. haritayı açtım ve 3. Haritanın boss'unu da yendim. Gördüğünüz gibi bunu yenebiliyoruz. TV Woman. Geliyorsunuz buradan Wooferman'i de yenebiliyorum tekte. Geliyorum buradan Titan Speakerman ile geliyorum. Onu da yeniyorum. Son olarak Titan Kameraman Upgraded var. Onunla da vs atıyorum ve onu da tekte alıyorum. Sonra geliyoruz kankalar, tamam mı? İkinci haritaya geçiyoruz. Ve buradakiler daha da sert. Geliyoruz buradan Speaker Woman'la vs atıyoruz. Onu da tekte alıyorum. Geliyoruz buradan Doktor Science Toilet, normal Science Toilet'ı da yeniyorum tekte. Sonra buradan robot kameraman var. Bunu da tekte yeniyorum arkadaşlar. Burada Titan TV Man Upgraded var. Onu da yeniyoruz. Ve burada Titan Zamanman var ve bunu da kolay bir şekilde yeniyoruz. Tek atıyoruz buna da. Sonra geliyoruz. Bakın, 3. haritaya geçebiliyoruz dedim ve geçiyoruz arkadaşlar. Sonra geliyoruz, durun bir saniye. Sonra geliyoruz buradan pompalı kameramanla bir vs atıyoruz. Onu da tekte alıyorum. Sonra geliyoruz buradan vücutlu G-Man'le vs atıyoruz. Onu da yeniyorum 2 saniyede. Onu da tekte atıyorum. Ve Science Toilet Upgraded var. Onu da tekte yeniyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve Large Multibate TV Man var burada. Onu da kolay bir şekilde yeniyorum. Geldik şimdi Special TV Woman. Special TV Woman'a. Bayağı güçlü bir şey benziyor. Hadi bakalım. Gel bakalım vs. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu da yeniyoruz. Yani gördüğünüz gibi her şeyi yenebiliyoruz. Diğer güncelleme için ben sizinle gelişim dedim ve ben bu kadar yapmıştım. Şimdi bunu da 1 milyar yapalım arkadaşlar. Tamam, bence yeter öyle.
Bunlar kötü olmuş. Bunu biz de kabul etmiyoruz. Fakat benim anlamadığım bir şey var. Neden maske?
Bir simge taşıyor. Nasıl yıllarca onlar maskesini bize dayadılar? Şimdi de
Arkadaşlar bu arada bence bu oyun ezik oyunu kadar oldu yani. Bakın sana. Bakın Special TV Woman'a bakın. Artık yatıyorum böyle. Hiçbir şey yapmıyorum. O bana vuruyor. Ben bir tıklıyorum, bir tıklıyorum, bir tıklıyorum. Adamı öldürüyoruz. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde. Ekstremmiş bir de burada. Expert extreme. Çok kolay. Ben pompalı kameraman beni ne kadar zorlayacak ona bakacağım. Zorlayamadı bile ya şunu. Öbürküne geçelim. G-Man biraz zorlayabilir mi? Şu anda hiç tıklamayacağım arkadaşlar. Bu da olmuyor. Bakın. Upgrade Seasons Ult'e geçelim. Bir. Bu da bir şey yapamıyor. Tamam olsun. Sıra sende kardeşim. Sen de önden başlıyorsun. Minnacık götürüyorsun. Sıra geldik sana. Gel lan buraya. Sen önden tek de aldık arkadaşlar. Arkadaşlar şaka yaptım, ben bunu tek de alabiliyorum. Size şaka yaptım. Gördüğünüz gibi hop. Gördüğünüz gibi hop. Bir daha. Bunu da tek de alıyoruz. Bak bak vuruyor bir de. Arkadaşlar dördüncü haritanın gelmesini bekliyorum. O sırada da kasılıyorum çünkü. Çünkü eğer bu oyunda da güçlü olmak istiyorsak bayağı bir güçlü olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ama bayağı kolay yani bunlar da. O kadar kolay ki ben şu anda dans ede dans ede bunları yendim ya. O kadar söylüyorum size. Neyse arkadaşlar yani bir videomuzun da sonuna geldik. Herkese görüşmek dileğiyle. Bay bay bay. Bye.